Herkese merhaba, ben Nilay. Bugün size doğum sonrası kilolarımızdan nasıl kurtulabiliriz ondan bahsetmek istiyorum. İki gruba ayırdım. Birincisi emziren annelerim, ikincisi emzirmeyen annelerim. İkinize de yardım edeceğim, merak etmeyin. Çok güzel ipuçlarıyla geldim. Hadi başlayalım. Öncelikle ben bir emzirme danışmanı olarak emziren annelerime öncelik vermek istiyorum izninizle. Ayrıca şu anda hamile olan anne adaylarım da beni dikkatle dinlesin. Çünkü emzirmenin gerçekten kadın bünyesi üzerinde çok çok güzel etkileri var. Bunlardan biri de kolay kilo verme. Nasıl kolay kilo verebiliriz ki emzirirken derseniz eğer. Şöyle, evet, emzirdikçe çok acıkıyorsunuz. Çünkü inanılmaz bir kalori harcatıyor. Bunu küçük küçük böyle bilgilendirmelerle gidelim. on mililitre süt yedi kalori harcatıyor. Sadece on mililitre. Biz her emzirdiğimizde altı yedi çay bardağı eğer süt verebiliyorsak bebeğimize, süt salınımımız olabiliyorsa altı yüz yedi yüz kalori demek. İnanılmaz yani. Yani bu ne demek? Her gün ekstra olarak beş yüz ile yedi yüz kalori ekstra yiyebilirsiniz. Yiyebiliriz demek. Yani hem yiyoruz hem kilo veriyoruz. Çünkü bu yaptığımız şey, yani emzirme işlemi orta bir egzersize denk geliyor. Orta seviyede bir egzersiz yapmışsınız gibi oluyorsunuz her seferinde. O yüzden emziren annelerim çok daha rahat kilo veriyor. Evet, ben de mesela şu an e, size küçük bir örnek vereyim. elli yedi kilo ile hamile kaldım. yetmiş yetmiş iki kilo arası e, arasındaydım doğum yaptığımda. Çünkü son iki hafta e, tartıya çık- çıkmadım. Öyle bir fırsatım da olmadı açıkçası. O yüzden e, tam olarak bilemiyorum kaçla doğum yaptığımı ama yetmiş yetmiş iki kilo arasındaydım diye düşünüyorum. Şu an elli üç elli dört kiloyum. Yani e, eriyorsunuz. Çünkü e, Kumsal da çok güzel emen bir bebek. Hala onuncu ayımızdayız ve yemek üzeri falan emmek istiyor. Böyle e, emen bir çocuğunuz varsa ek gıda böyle anneler için birazcık heyecanlı olabiliyor ama her zaman emzirmeye öncelik verin. Çünkü adı üstünde ek gıda. Bazı annelerim diyor ki aa, biz artık ek gıdaya geçtik. İşte ben e, mama verdim, daha bir saat geçti, emzirmeyeyim. E, ama bebek emmek istiyor. Bir de şöyle bir durum var. Diş dönemlerinde e, emzirmek de çok önemli. Daha çok emmek istiyorlar. Çünkü anne sütünün içinde ağrı kesici var. Yani anne sütü her derde deva, öyle diyebilirim. E, ek gıdadan sonra annelerim birazcık kilo almaya başlıyor. Bunun nedeni de bir anda emzirmeyi azaltmak ama e, o dedim ya, yiyoruz. Çünkü inanılmaz güzel böyle kaloriler harcıyoruz. Ekstra ekstra da kalori alabiliyoruz. E, O bir anda hop diye durmuyor. Yemeğe birazcık devam ediyoruz. E, yemeğe devam ettikçe kilomuz bu sefer artmaya başlıyor. Yani doğum kilolarımız, verdiğimiz kilolar geri geliyor. O yüzden emzirmek çok önemli. Hem anne için hem bebek için. O yüzden ek gıda döneminde geçişinizi birazcık yavaş yavaş, çünkü iki sene boyunca emziriyoruz, unutmayın. Peki, emziren annelerin birazcık daha işi kolaymış diyor şimdi emzirmeyen anneler. Emzirmeyen annelerin de aslında şöyle bir avantajı var. Daha doğrusu avantaj mı dezavantaj mı bilmiyorum ama şöyle bir durumu var diyeyim, daha doğru olur. Emzirmeyen annelerim daha kontrollü olabilir. Çünkü emzirirken inanılmaz böyle gözü dönmüş bir açlık hissi oluşuyor. Ama emzirmeyen annelerimde bu açlık hissi olmuyor. O yüzden daha kontrollü olabilirler. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Normal ne kadar, günde ne, günlük ne kadar kalori almanız gerekiyorsa ona devam ediyorsunuz. Ekstra alırsanız evet, belki e, kilo kontrolünü kaybedebilirsiniz ama az da beslenmenizi asla istemiyorum. Çünkü yeni doğan bir bebeğiniz var, size muhtaç ve güçten düşmemeniz gerekiyor. Doğumdan çıktınız. E, kesinlikle hemen rejim yapayım, diyet yapayım, kesinlikle böyle bir şey yok. Yapmayın. E, ama şöyle bir durum var. E, şeker alımını azaltın. Dengeli beslenmeye çalışın. Dengeli beslenmek dediğimiz ne? E, işte bir kibrit kutusu büyüklüğünde öyle bir şey yok. <laughs> Ben nefret ederim öyle şeylerden bir de. Hani e, kibrit kutusu büyüklüğünde peynir, üç zeytin falan kim uyabilmiş ki böyle diyetlere? Artık diyetisyenler bile böyle vermiyor diyetleri açıkçası. O yüzden şöyle yapalım. Atıyorum. E, sabah ekmeği iki dilim, üç dilim yapmayalım gibi. İşte akşam yemeklerini birazcık öne çekelim. Altıdan sonra işte belki bir meyve gibi bir şey yapabiliriz. Hani o tarz şeylerle daha kontrollü olabilirsiniz. Zaten şöyle bir durum var. E, peki diyeceksiniz ki biz nasıl kilo vereceğiz? Ne alakası var? Şöyle kilo vereceksiniz. Yeni annesiniz. Az uyuyorsunuz. Çok yorgunsunuz. E, yetişme çabanız var. Bir de e, bol bol su için. Doğum kilolarınız sadece kilo değil, ödemler de var. O kadar çok su içmeniz gerekiyor ki o ödemi atmanız için. Bol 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 su için. Zaten e, o kiloların yarısı ödem. Ödemleriniz zaten gidecek. Kilolarımızda dediğim gibi e, yorgunluklarınız var, uykusuzluklarınız var. Hiç olmayan bir tempoya sahip olacaksınız. Yani e, yatağınızdan bile iki saatte bir en az kalkıyor olmanız gerekiyor biliyorsunuz yeni doğan döneminde. E, bundan önce normal yiyordunuz ama böyle bir temponuz yoktu. Bundan sonra böyle bir temponuz olduğu için zaten çok ekstra yemek yemediğiniz sürece doğum e, kilolarınızdan çabucak kurtulacaksınız. Aynı zamanda e, annelerimin çoğu şu yanlışı yapıyor. Bu iki annem için de geçerli bu arada. İki grup anne için de geçerli. Böyle ara ara <laughs> evin birkaç yerine atıyorum. E, odanızın başucuna, işte e, salonda sehpanın kenarına, işte en çok oturduğunuz yerde, işte mutfakta bir tane kase yapın. İçine kuru yemişler, kuru meyveler koyun. Arada ağzınıza birkaç tane atın. Bu neye e, yarayacak peki? Şöyle, kan şekerimizi dengelediği için yemeklere abanmayacağız. Yani inanılmaz çok acıktığımız zamanlar olacak. Belki emziren annelerim daha çok acıkacak belki ama emzirmeyen annelerim de gün içinde e, zaman bulamayacak yemek yemeye. O yüzden e, çok acıkacak ve bu sefer çok fazla yemek yemeye başlayacağız. Onu yapmamak için, yani kan şekerimizi düzenlemek için arada böyle kuru yemiş, işte kuru meyve falan atarsanız hem kan şekeriniz dengelenir, hem enerji verir, hem sağlıklı, hem de kilo alımında, e, kilo almamanızda rol oynar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Emin olun bunları e, yaptıktan sonra kilolarınızdan kurtulacaksınız. Çünkü şunu unutmayın, yani hiç olmayan bir temponuz olacak. Bu arada e, ben ilk defa çocuk sahibi olmuyorum, bu ikinci, ikincilerde genellikle doğum kiloları kalıyor demeyin ya da üçüncülerde temponuz ekstra fazla oluyor. Yani çok çok fazla hareket ediyorsunuz. O çocuğa mı koşturacağım, onu mu koşturacağım, evin yemeğini mi yapacağım, temizlik mi yapacağım derken zaten çok fazla yoruluyorsunuz ve bu gerçekten e, emzirseniz de emzirmeseniz de hiç fark etmez. E, orta seviyede bir egzersize zaten denk geliyor. Yani siz egzersiz yapıyor musunuz? Yapıyorsunuz. Ha bir de bu arada bunu söylemeden geçemeyeceğim. E, emziren annelerim ilk altı ay e, zaten doğum sonrasında e, egzersiz, yani spora, ağır spora izin vermiyorlar. Belki yürüyüşler olabilir. E, ama sizden ricam bir yaşına kadar ağır egzersiz yapmayın. E, neden yapmayın diyorum? Meme reddine sebep olabilirsiniz. Çünkü ağır egzersizlerde sütte, yani vücuttaki laktik asit e, fazlalaştığı için sütün tadını bozmuyor, değiştirebilir. Değiştirebildiği için e, bebek onu beğenmeyip memeyi reddetmeye başlayabilir. Çünkü bu spora başlayınca iki günde bir, hatta bazı annelerim her gün yapmaya çalışıyor ve çok ağır sporlar yapıyorsunuz. E, eskilerimizin bir lafı vardır, yorgun süt verme derler. Aslında bu yorgun süt laktik asitle alakalı bir durum. E, laktik asit yükseldikçe e, sütün tadı değişiyor. O yüzden annelerim ne olur e, bir yaşına kadar çok ağır egzersizlerden kaçınalım. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım e, videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.